Evet arkadaşlar, bir değişiklik fark ettiniz değil mi? Yüzümde bir eksiklik var değil mi? Evet arkadaşlar, sonunda sakallarımdan kurtuldum. Ancak hayır, bu kadar da bitmedi. Ayrıyetten saçlarımdan da kurtuldum. Hazır mısınız arkadaşlar? Yeah. Arkadaşlar sonunda daha önceden söylediğim gibi saçlarımı kestirdim. Artık sarı saçlar çok rahatsız etmeye başladı. İnanılmaz uzun uzamıştı artık, böyle zaten kontrol edilemiyordu yani artık. Zaten şapkayla video çektim. <gasps> Nefessiz kaldım. Böyle de birazcık sıradan hissediyorum kendimi ama olsun yine de. Evet arkadaşlar, artık videoya geçme zamanı. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe yeni gelen bir arabayı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Geçen gün yeni bir araba gelmişti. Bugün tekrar yeni bir araba geldi. Ben ne yapıyorum buradan değil. Şimdi buradan size yeni arabayı göstereceğim arkadaşlar. Bugün onu modifiye edeceğiz. Legendary Motorsport'a girdiğimizde en başta yeni gelen arabamız duruyor arkadaşlar. Hijack Rustin. Böyle çok garip bir tipte, çok özel bir araba. Saçma sapan bir tipi var aslında birazcık ama yine de ilginç bir araba olduğu için modifiye etmek istedim arkadaşlar. Ve daha önce de bundan bir önce Progen G P one'ı modifiye etmiştik. Şimdi bu da arkasından gelince dedim bari bunu da modifiye edeyim yani. Bu da kendisi kel gibi kalmasın burada. Bu arada param da sıfırlandı arkadaşlar. Allah aşkına beni oyunda bulun, para yağdırın ne olur. Hacker'lara sesleniyorum. Evet, araba geldi arkadaşlar. Umarım adam akıllı modifiyesi vardır. Böyle en azından bol bol seçeneği varsa oradan kurtarırız, birazcık yırtarız. Aslında çok değişik. Dediğim gibi özel bir araba yani. Baksanıza yani böyle bir şey daha önce gelmemişti oyuna. Çok garip abi. Çok garip bir hissiyatı var. Ufacık bir araba ayrıca bak. Sanki karakter içinde fazla büyük kalmış gibi gözüküyor. Yandan yandan da ufak bak, yandan da ufak bakın. Bak yandan da ufak. Hani sağlam ufak. Bir teker fark var neredeyse. Üstten bahsetmiyorum bile zaten. Go-kart arabası gibi arkadaşlar. Go-kart arabasına benzetilmiş zaten. Go-kart arabasının sokakta giden versiyonu gibi. Salak saçma bir araba. Ama umarım bu güzel modifiyesi vardır. Oradan siktir git. Oradan yırtarız diye ümit ediyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim modifiye edelim. Move bitch. Get out the way. Bak senin için spreyci amına kodum fake attı orospu. Siktir git. Senin için sprey... Abi sen nereden çıktın? Ne işin vardı orada Allah aşkına? Kaldırım bile yok orada. Neyse spreyciyi ıskaladık o herif yüzünden, öldüremedik de içimden kaldı aslında. Ha. Haydi başlayalım bakalım. Şimdi ben bunu armor taksam bende para yok arkadaşlar. Bugünlük armoru es geçiyorum. Şöyle hatta işaretini de taktık taktık arkadaşlar, merak etmeyin, armor taktık. Brake takılır ama frenden hiç şey yapamayacağım. Brake'i takacağım. Aslında armora da gerek yok biliyor musunuz bu arabaya? Zaten her taraftan patates gibi açıktasınız yani. Armor olsa ne olur olmasa ne olur, her yerden vururlar işte yani. Oo. Oo, bumperlar güzelmiş ha. Bu değişik böyle birazcık hani balık gibi bir ağzı var sanki, böyle kocaman böyle bir ağzı var böyle. Agresif bir şey olsa böyle daha güzel olur. Bu da güzel değil, bu da güzel değil. Hiçbiri güzel değil lan bunların aslında. Bu birazcık daha güzel bak, bu köpek balığı gibi bak. Zaten balık gibi öyle arabanın önü birazcık balığı andırıyor bana, neden bilmiyorum ama.
Bu aslında bu güzel. Stok bu zaten. Arabanın kendindeki güzel aslında. Bu güzel değil. Bu da değil. Bunlar hoşuma gitmedi. Bu da değil ama bu güzel. Bu hoşuma gitti benim. Bu yanlardan falan da böyle garip bir şekilde kıstırılmış. Birazcık değişik bir görünümü vardı. Bunu taktım. Rear bumper'a bakalım. Arkası güzel aslında ama o. Oo, bir dakika bakayım. Oha, bu ne lan? Arkada oha, egzoz dışarı taşmış. Ve bu şekilde oldu. Bu güzel lan. Bu benim hoşuma gitti. Bu güzel. Onu alalım. O hoşuma gitti benim. Engine'i de yapıştırıyoruz. yüz altmış K paramız kaldı. Sanırsam modifiyeyi yarıda bırak <laughs> yarıda bırakacağız. Yok tamam, ayarlarız onu. Sıkıntı değil de en kötü Rockstar parası alırım. Lanet olsun, zaten çok para verdim Rockstar'a. Egzoz olmasın da şu güzel aslında ama bilemedim ki. Şu da güzel. Şu daha çok güzel ya. Bu daha çok hoşuma gitti. Bunun çift versiyonu. Çift versiyon daha çok hoşuma gitti. Explosive'e girmiyorum. Hood'u modifiye edelim. Yeah, hood modifiyesi. Bakalım. Bunlar ne abi? Abi oo bak bu güzel. O güzel, bu değil. Abi araba balık gibi değil mi arkadaşlar? Allah aşkına ben niye bu arabayı balığa benzettim ya? Böyle birazcık agresif ama aynı zamanda embesil bir balığa benziyor ya. Acaba böyle balık gördüm mü de ben buna benzettim? Özellikle gözlerinden dolayı da olabilir. Bak çekik gözlü. Yanlarda böyle çok yanda. Önde değil resmen. Yanda lan bunun farı. Takalım madem öyle. Ram Air Hood'u takalım. Bu hoşuma gitti benim. Diğerlerine nazaran daha da güzeldi. Horn'u geç, Light'ı geç. Zaten paradan kısıyoruz arkadaşım. Hadi <laughs> bedava bedava lisansı alalım. Plakayı alalım, lisans değil. Sonra Respray'i en son yapıyorum ben bildiğiniz gibi. Roll cage varmış. Roll cage. Oha. Abi bu arabayı bildiğin go kart. Oha bu ne lan? Iy, çok kötü oldu. Ana zaten çirkin bir şeydi. Bütün havasını alıyor bu da. Ana bu ne lan böyle? Zaten rezalet bir araba. Rezalet değil şimdi. Ama bunun çatısı olsa efsane bir araba olur ya. Gör yan taraflar bakalım şimdi aşağı doğru. Oo bak bu güzel. Bu güzel. Yan tarafta daha çok köpek balığını andırmaya başladı şimdi. Bir de yan tarafta delikleri de açıldı. Çok güzel oldu. Deliklerin ismi neydi hatırlamıyorum bu arada köpek balığındaki. O. Stock splitter. Splitter ekleyebiliyoruz ön tarafa. Hiç gerek yok bence. Hiç gerek yok abi. Bizim incecik bir tane var orada zaten. O beni idare ediyor. Hiç hiç gerek yok. Spoiler. Spoilerımız güzel aslında. Bu güzel değil. Bu da değil. Oo bu olabilir lan. O olabilir. Bir, bir garip bir hoşuma gitti. Belki de iç arasındaki hafif sarılık hoşuma gitmiştir. Bilmiyorum. Aslında bu güzel. Ama araba zaten alçak olduğu için spoiler birazcık yüksekte olunca sanki daha güzel bir hava katıyor. O yüzden bunu takacağım. İlk defa yüksek spoiler kullandım sanırsam bu kadar. Özellikle bu kadar alçak bir araba için. Transmission'ı da alıyorum. seksen K param kalıyor. Allah aşkına hackerlar beni bulun. elli K turboya veremem. Vallahi veremem. otuz K kalır. otuz K kalır. Teker değişmeyeceğim aslında. Tekerler çok güzel çünkü. Arasında şey sarı detaylar var. Yani arabayı ne renk yaparsak yapalım onun detayları olacak. Bu klasik tekerleri takmaya hiç gerek yok o yüzden. Respray'i yapalım bakalım. Respray kaldı. Bir de şey kaldı. Turbo kaldı. Turboyu takarım ama bir respray'i halledebilirsem takarım. otuz K'yı respray'i halletmem gerekiyor. Araba gri güzelmiş ha. Araba gri güzelmiş ha. Yakıştı, yakışmadı değil. Vallahi yakışmadı değil. Bir sürü karbon şeyiyle gri gri güzel oldu ha. Renkleri geçelim random olarak. Şöyle gözümüze çarpan bir şey olursa Dururum. Şu an gri hoşuma gitti benim açıkçası. Buradan başka hoşuma giden şu ana kadar pek bir şey olmadı. Bak bu güzel yakıştı dediğim bir şey henüz olmadı. Hoşuma giden bir gri var. Aslında birazcık Batmobile tarzı da bir şey var araba. Hava var. O yüzden mat siyaha da bakacağım birazdan. Bakalım. Tabi o zaman turboyu da yapıştırıyoruz. Arabanın hızını kontrol etmiş oluruz en azından. Ve tekerleklerden de bunu aldığıma göre karbonda teker yapabilirim diye düşünüyorum ama karbon tekere param yetecek mi? Aa, yirmi iki bine yetiyor aslında. Onu yapabiliriz. Acaba onu mu yapsam? Bunu yapayım bunu. Bu daha çok yakıştı sanki. Çita. Çitayı yapıyorum arkadaşlar. Ayrıca ben buna sarı detay ekleyebileceğimi biliyorum. Sarı detay ekleyelim buna. Yellow şimdi bakın bakın bakın. Oo abi hafif hafif sarı detaylarıyla çok güzel oldu bu araba. Vallahi tamamdır. Bu arada parayı da sıfırladık arkadaşlar. bin sekiz yüz dolar. Lütfen hacker dediğim gibi beni bul. Ağzına sıçayım pezevenk seni, proxy koymuş. Amına kodum. Ağzına sıçtığımın herifi yüzünden arabayı test edemeden şimdi bir de Morse Mutual'la uğraş. Aha herif bana taktı. Pasifi alırdım da seni öldürmek istiyorum. Bekle. Bekle, nerede benim arabam? Hah, en azından parasını almıyor çünkü o, o ödedi. Ağzına sıçayım senin. Pezevenk. Amına kodum. Lan dur. Silahı çekmemiştim. Silahsız adama sıkıyorsun. Silahsız adama sıkılır mı lan? Göt. Ulan vuramıyorum da herifi. Amına kodumun kazması seni. Pezevenk. Oh be. Oh rahatladım. Verin Rustonumu geri verin. Arabayı inceleyemedik ya. Gel gel seni bir kere daha öldüreyim. Ondan sonra pasife geçeyim de çıldır sen. Kudur bir. Kudur bir kudur. Ağzına sıçtım. Çık lan oradan. Çık lan. Hadi. Arabama sakın dokunma, ağzına sıçarım. Araba spamlandı. Çıksana lan. Ulan ağzına sıçtığımın götleği. Niye çıkmıyorsun he? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Senin minigun'ın yok mu he? Delik deşik mi oldun? Ağzına sıçtığımın topu seni. Nerede lan? Kaç pasife kaç da çıldırsın amına kodum. Heh. Tamam. Oh intikamımı da aldım. Rahatladım. Beni deli etti durup dururken ya. Tamamdır. Şimdi kaldığımız yerden arabamızı inceliyoruz arkadaşlar. Bu gerizekalı <laughs> saçma sapan arabayı inceliyoruz. Bak güzel oldu ama şimdi bak. Şu ama şu arkadakiler nedir arkadaşım? Bu koltuğun arkasındaki nedir ya? Ya onu bırak, araba çok alçak ya. Go-kart arabası resmen şehire odaklanmış yani. Bu ne abi? Bu ne? Hızı nasıl? Bakalım. Bakalım hızı nasıl? Aslında hızı iyi gibi. Vallahi iyi gibi ha. İyi gidiyor sanki. Birazdan first person'a geçip rahatça da okuyabilirim. yüz on dört M P H çarpacaktım. Dönüşleri çok iyi değil o kadar galiba ya. Dur şimdi birazcık da dönüş testi yaparız. Hızı güzel ama bak mesela burayı döner mi? Bok döner. Uy. Drift'e atınca dönüyor aslında. Güzel kayıyor. Dur bakayım normal düz viraj alı alımı nasıl? Düz viraj. Eh fena değil. Bütün arabalar bu şey civarda zaten. Çok rezalet değil o yüzden. Ama kayışı çok iyi lan. Direkt kıçını atıyor araba bak. Bir daha deneyeceğim şimdi. Şu ileriki virajdan direkt kıçını atacağım. Bak. Aa, atmadı. Atmadı lan. Lan şerefsiz, o kadar laf söyledik. Heh şimdi. Bakın. Hissedebilirsiniz onu izleyerek de. Çok fena atıyor.
Oo, sıyırdı bir de orayı. Helal. Heh, tam aradığım yere geldim. İnternet kafe. Biraz girelim de G T A oynayalım. yirmi dört saat açık. Nasıl bir internet kafe? Gerizekalı mısınız siz? Yaparken hiç mi düşünmediniz? Bir de bilgisayar nerede? Selam bebek. Yeni Batmobile'imle seni gezdirmemi ister. Sen istersin, bekle. Bekle, harbiden sen istersin şimdi, dur. Bekle. Ah, random, random bir şekilde gözüme çarptın ama sen harbi istersin, gel. Gel bir gezdireyim seni, gel. Gel. Aha. Aha. Finali güzel olacak. Hadi bakalım. Eee, fake mi atıyorsun? Güzel ablacığım. Tövbe tövbe. Yan mı bineyim? Arabayı mı beğenmedin? Ne oldu anlamadım ki. Beğendin de gezmeye mi korktun anlamadım. Birazcık normal arabalara benzemez ama sen de pek normale benzemiyorsun zaten. Gel hadi. Bekle, hiç bu, bu sahneyi baştan alalım. Beni görmemiş gibi yap, tamam mı? Bak otoparktan çıkıyorum. Evimden geldim. Aha burada yaşıyordum ben. Geldim otoparktan çıktım. Oo, yeni arabamla geliyorum. Ondan sonra buradaki dükkanları görmeye geldim. Aa, hepsi kapalıymış. Aa, sizi istediğiniz yere bırakayım mı? İstediğiniz yere bırakabilirim sizi. İstedi... Bu şekil ne? Bonsai mi içtin amına koyayım? <laughs> Yan köpek. Araba binmenin sonu öyle olur. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer G T A beşte daha fazla bunun gibi yenilikler geldiğinde benim tanıtmamı istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.